Selamünaleyküm. Hoş geldiniz Sıdıka'nın YouTube kanalına. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Hamdolsun bizleri soracak olursanız bizler de iyiyiz çok şükür. Bugün Sıdıka ablanız ne yapıyor? Zeytin yapıyoruz.
Evet.
Artık hani kışlı hazırlıkların son zamanları dedik ya. Her şey sırasıyla, sırası geldikçe geldikçe biz de yapmaya çalışıyoruz. Şimdi yeşil zeytin zamanı. Yeşil zeytin ıslatacağız. Kışlık yeşil zeytin. Kışlık da olur, hemen de olur. Hani o zeytini olmayanlar yapar, yemeği başlarlar.
Hemen yenilebilir, sofraya buluşur. Ev yapımı zeytin olmuş olacak.
Evet.
Hatta bazı videolarımızda Sıdıka Sultan kış aylarını size anlatıyor ev yapımı diye.
Evet.
Sıdıka Sultan usulü yaparsanız Allah'ın izniyle tabii ki de önce Allah. Erime yapmaz.
Evet.
Güzel olur. Garantili bir tarif olur. O halde Sıdıka Sultan'ı bir dinleyelim. Bakalım nasıl yapıyormuş.
Evet. Pazarları gelmiş artık, zeytinler çıkmaya başladı. Pazarlarda da yerini almış. Şimdilik tabii daha ilk işi olduğunda yeşil daha. Yeşil zeytin zamanı.
Tabii koyu koyu yeşil. Bizimkiler de öyle zaten görüyorsunuz gördüğünüz gibi.
Hı, yeşil zeytin zamanı.
Yemyeşil.
Sizlerle paylaşayım dedim ben de. Yapalım, hep beraber yapalım, hep beraber yiyelim.
İnşallah.
Hı. Şimdi zeytinlerimi ayıkladım. Yıkamadım. Yıkamadım. Nasıl olsa suyun içinde defalarca yıkanıyor.
Tabii. Değişecek yeri geldiğinde suyu zaten. O da yıkanmış olacak.
Tabii tabii. Tabii. Çok tozluysa yıkayın. Benimki hani temiz. Onun için yıkamadım. Tabii tozlu yerlerdeyse yıkarım.
Hem tozlu hem de mesela bazı yerlere biz mesela eminiz kendimizinkinden.
O
Bazı yerlerde böyle ilaçlanmış olduğunu hissedersiniz. Tozlu olduğunu hissedersiniz.
tozlu, toz kenarıdır, yol kenarıdır, tozlu olur. Benimki baksana ışıl ışıl zaten.
O zaman bir yıkarsınız.
Hı.
Ama bizimkini biz emin olduğumuz için, temiz olduğu için biz bu yıkama gereksinimi duymadık.
Evet, yapraklarını, saplarını ayıkladım. Şimdi yerine göre, büyüklüğün, küçüklüğün göre 2, 3 diliyorum bıçakla. Şöyle diliyorum. Atıyorum şişemin içine, yapacağımın içine.
Evet. Beşlik, üçlük o şişesi kalmış.
Ha, bu 3 kiloluk. 3 kiloluk şişemiz bu. İçine atıyorum.
Doldurup koyacağız şimdi içerisine.
Ha, bunu dolana kadar yapacağız. Sonra üzerine su dolduracağız.
Hı hı.
Anlatayım mı yapılışını?
Sen bilirsin Sıdıka Sultanım.
Ha. Bunu aldığı kadar, mesela yarıya kadar filan, mesela şuraya kadar doldurup üzerine su ilave edeceğiz. Üzerine basar su ilave edeceğiz.
Ondan sonra bir 10 gün bekletiyoruz. Değiştirmiyoruz artık. Kapağına iyice de sıkmıyoruz. Sonra şişi germeşiyor. Taşma yapar. Biraz hava aldıracağız onu.
Tamam.
İyice sıkmayacağız. 10 gün bekledik.
Evet.
10 günden sonra zaten suyu değişiyor. Rengi değişmeye, suyun rengi değişir. 10 gün sonra o suyumuzu döküyoruz. 13. gün her gün değiştiriyoruz artık 10 günden sonra. 13 gün suyunu değiştirdikten sonra içine 3 kilonun içine bir çay bardağı kaya tuzu koyuyoruz.
Bunları unutmayalım.
Kaya tuzu koyuyoruz içine. Mesela bardağınıza göre bir çay bardağı 3 kiloyu yeter. Bir çay bardağı dolu dolu.
Evet.
Ondan sonra suyun değiştirme yapmıyoruz artık. Bir ayın içinde zeytiniz olmuş olur. Yemeye başlarsınız.
Afiyetle yersiniz.
Evet.
Biz zaten göstereceğiz mümkün olduğu kadar sizlere. Şimdi biz başlangıç kısmına başladık.
Başladık.
Sıdıka Sultan da size ne güzel özetleyiverdi. Videomuzu da takip ederseniz zaten süreci görmüş olacaksınız.
Ondan sonra elhamdülillah öyle erimi de yapmıyor. Çok şükür. Şimdiye kadar biz geçen sene zeytinini kullandık.
Afiyetle yiyoruz.
Yani kütür kütür oluyor o da.
Güzel şekilde muhafaza edersiniz. Hı, evet.
<laughs> Kütür kütür çıtır çıtır der gibi.
Lezzeti bozulmuyor.
Çok güzel oluyor.
Yani bu erimeyi almadığı için de lezzet de efsane. Kahvaltılarda hem sofranızda.
Tabii şişesinin büyüklüğüne göre tuzunu artırabilirsiniz. Bunu yumuşunmanın sebebi tuzunu dengelemek.
Hı. Sıdıka Sultan şimdi mesela 3 litrelik bizim şişemiz, ona göre size anlattı. Siz ona göre ayarlarsınız.
Evet. Tabii 5 litreyi biraz daha çoğaltacaksın o zaman tuzunu.
Evet. Tabi bunlar Sıdıka Sultan'ın yılların getirmiş olduğu tecrübeler artık sizlere aktarıyoruz her zaman dediğimiz gibi.
Evet.
Yine
Kullanmayı başladık mı Niyazi? Mesela kullanmayı başladık, tatlandı artık bir ayın içinde.
tamam.
Hafif acımsı oluyor bir ayın içinde ama yenebilir şekilde oluyor. Gitgide artık acısı hiç kalmaz.
Evet.
Ben öyle seviyorum. Biraz böyle hafif acımsırak oldu mu o da güzel oluyor öyle yemesi.
Hı hı.
Tabii bu zevk meselesi. Bu suyun için tuzlu suyunu tamamen boşaltmıyoruz.
Hı.
İçindeki suyunu. Mesela yiyeceğimiz kadar alıyoruz içinden o dökülen suyunu tekrar içini koyacağız onu.
Ha, bunu unutmayalım. Bak bu önemli bir şey. Çünkü niye yapıyoruz onu? Koruyuculuğu devam etsin değil mi?
Devam etsin. Bitene kadar devam etsin. Eğer ben hepsini tüketirim dersen o zaman şişeyi boşalt. 2-3 gün mesela tuzu gitsin diye beklet.
Evet.
Tabii tuzlu sevmeyen için bu. Beklet, süz, ondan sonra yağla koy dolabına.
Ne güzel oldu. Sıdıka Sultanım anlattı. Tabi bu süreci özveriyle böyle sabırla takip edeceksiniz.
Evet.
Sonrasında ne olacak? Kendi yaptığınız zeytini yiyeceksiniz.
Çok şükür.
Afiyetle yiyeceksiniz.
Evet. Zaten bunun tadına alıştın mı hazır zeytinlere yiyemiyor insan.
Doğru. Biz alıştık artık gerçekten de öyle.
Ha, yemiyor.
Hazır bir yerde gördüğünde onun tadı çok inanılmaz fark ediyor.
Çok fark ediyor. Tadım bizim ağız tadımız buna alıştığı için hazır alınmış zeytini yiyemiyoruz artık.
Yiyemiyoruz artık.
Evet.
Aynen öyle.
Siyah zeytini kendimiz yapıyoruz. O zaman geldiğinde onu gösteririz inşallah.
İnşallah. İnşallah.
O zaman biz şunları dilimleyelim. Sıdıka Sultan'ım, biz de yardımcı olalım.
Evet.
Şişemizi dolduralım ve devam edelim.
Tabii gençlerimiz için. Arzucuğum mesela, anne diyor mesela onların cinsleri diyor ayrı oluyor değil mi diyor. Yeşil zeytini diyor, siyah zeytinin cinsi siyah siyah oluyor, yeşil yeşil oluyor. Hayır annem dedim. O da yeşilden siyah oluyor.
Evet. Tabii ki.
Önce yeşil oluyor.
Hı hı.
Zaman zaman siyahlaşıyor diyor.
Yani <laughs> bunlar şimdi olgunlaştıkça siyahlaşacak zamanla.
Hadi hadi ben onların cinsleri öyle sanıyordum diyor. Tabii olgunlaştıkça siyahlaşacak.
Bu erken hasat dönemi.
Evet. Evet yaptık. Dildik. Şimdi üzerine zaten içinde biraz vardı. Üstünü basar su koyduk. Dolu dolu.
Suyu da ilave edildi.
Evet. Şimdi kapağını koyduk üzerine.
Evet.
Dediğim şuydu mesela, çok sıkmayalım. Ha, şöyle gevşek havasını alsın.
Basınç havasını alsın ki taşar, basınç olmasın içinde.
Bunun patlaması da acayip patlıyor.
Asitli çünkü zeytinler.
Ha, genleşiyor. Kapağını biraz tıktırıyor.
<laughs> Değil mi? Hep tecrübe bunlar.
Evet.
Tabii ki de.
Hadi bakalım.
Şimdi yanına arkadaş da geldi zaten. Böyle Allah'ın izniyle yavaş yavaş olacak.
Evet.
Biz zaten süreci size ara ara gösteririz.
Evet, dediğim gibi 10 gün beklesin içinde.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım. Evet, zeytinlerimiz artık oldu. Sularını değiştirdik, acıları çıktı. Yarı acı, daha tam tatlı değil. Şimdi tuzunu da göstereyim dedim. Bugün 13. günü. Hatta 14 oldu.
Evet.
Evet. Şimdi 10 günden sonra suyunu 3 gün değiştiriyorduk. Bugün de 14. gün oldu.
Şimdi artık tuzlama zamanımız.
Tuzunu, evet, son suyunu değiştirdik. Artık suyunu değiştirme bitti. Şimdi tuzunu koyacağız. İnşallah ondan sonra kapatacağız. Afiyetle yiyeceğiz. Bir hafta sonra tuzunu koyduktan sonra yemelik hale gelir.
Haydi bakalım.
Haydi bakalım.
Lezzetimiz Sıdıka Sultan farkıyla gayet de güzel oldu.
Evet. Şimdi içine tuzunu koyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. İri kaya tuzu.
Tuzu da ilave edildi. Artık zeytinimiz tuzla buluştu. Hatta bunu Sıdıka Sultan tatlandırma da diyorlar değil mi artık bu tuzlama aşamasına?
Evet, tatlandırma şimdi bu. Artık suyunu değiştirmeyeceğiz. Çok şükür.
Ne de güzel oldular maşallah. Sıdıka Sultanım zaten bunu özenle yapıyor.
Evet, çok şükür oldular. 1,5 bardak 3 kilo zeytine 1,5 bardak su, tuz koyuyorum ben.
Evet, bu da ölçümüz olsun. Çay bardağıyla koyuyor Sıdıka Sultan.
Evet, normal çay bardağıyla. Eğer yeme esnasında tuzu fazla gelirse 2-3 gün suyunu değiştiriyoruz. Yani tuzu gitsin diye.
Evet.
Ondan sonra üstünü basacak şekilde su koyuyoruz.
Suyu da doldu. Zaten gördük, ağzına kadar geldi.
Evet.
Tuzlu sadece eriyecek içinde.
Evet.
Ve artık lezzet son yolculuğunda ne yapacağız?
Hı.
Sofralarla buluşmak üzere kendi hazırlıyor olacak.
Evet.
Ne de güzel oldu. Kendi el emeğimiz, göz nurumuz.
Çok şükür. Zaten niyaz olduğu zaman kendini belli ediyor.
Değil mi? Rengi de.
Sararıyor rengi.
Rengi değişmiş artık.
Ha, yeşilden yani rengi değişiyor.
Sararmış. Evet.
Ha, çok şükür.
Çok da güzel oldu. Ellerine, emeklerine sağlık Sıdıka Sultan.
Oldu. Bunu artık kaldıracağız. Yemeği hazır.
Afiyetle yiyeceğiz inşallah.
Biz oldurduk, yemeği başladık bile. Bak, bu olmuş hali.
Bu da olmuş hali. Oh, görüyorsunuz ışıl ışıl, pırıl pırıl.
Evet.
Üzerine böyle limonla, hakiki sızma zeytinyağımızla buluşunca harika oldu.
Limon. Evet. Çok güzel. Çok güzel oldu.
Evet. Bu hazır.
Evet. Şimdi bunu da aynı şekilde yapacağız.
Onu da hazırlayacağız ve zeytinlerimiz artık bizim için tamamlanmış olacaklar.
Evet. Yemeği hazır.
Ellerine, emeklerine sağlık Sıdıka Sultanım.
Sağ ol. Hepimizin.
Bu sene de hamdolsun kışlık zeytinlerimizi yine kendimiz hazırladık.
Evet.
Ve sizlere de özenli bir şekilde anlattı Sıdıka Sultan.
Hı.
Yine akıllarına bir şey takılırsa ne yapsınlar?
Ha.
Bize yorum kısmında sorun.
Evet.
Biz anlatırız sizlere.
Evet. Bak şunu unuttum mu dediydim ya, hani unutmuş olabilirler, ilk kez izleyenler olmuş olur.
Evet.
Şimdi bunu yiyeceğiz ya.
Evet.
Yiyeceğiz. Bunu bir altın bir tane leğen gibi bir şey koyacağız. Bunu boşaltacağız ya. Bunu suyunu da boşu dökmeyeceğiz. Tekrar o içindeki tuzlu suyu içine koyacağız. Mesela yiyeceğimiz kadar çıkaralım.
O koruyucusu.
Hı.
Çünkü bunun koruyucusunu atmayalım.
Evet. Evet, zeytinlerimizi hazırladık. Artık karanlık bir yere rafımızı kaldıracağız. Karanlık bir yer dursun, çok da güneşli durmasın. Sıcakta erimi yapabilir. Heh. Oldu. Hadi bakalım.
Artık bunlar hazır.
Afiyetle inşallah şifa niyetine yiyelim.
Hep birlikte yiyeceğiz. Tüm aşamalarıyla sizlere Sıdıka Sultan anlatmış oldu. En son bitmiş halde soframızda zaten gördük. Sizler de yapın. Anlatması bizden, yapması sizden diyoruz her zaman gibi.
Evet.
Haydi bakalım Sıdıka Sultanım.
Haydi bakalım. Şimdilik hoşça kalın diyeyim.
Sıdıka'nın Hayatı kanalımıza ne yapsınlar ama?
Abone olmayı, yorum yazmayı unutmayalım.
Evet, beğenilerinize ihtiyacımız var. Unutmayalım. Bir de zeytin nasıl yapılır diye merak eden eşiniz, dostunuz varsa hemen videomuzu paylaşalım. Herkes görsün. Tüm özeniyle bizler zeytini hazırlamış olalım.
Evet, şimdi tam zamanı.
Haydi bakalım.
Haydi bakalım, hoşçakalın.
Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.